Sevgili dostlar, sizlere bugün Nasreddin Hoca'nın pek bilinmeyen, hem güldüren hem düşündüren bir fıkrasını anlatacağım. Günlerden bir gün hocamız can dostlarından birinin evine misafirliğe gitmiş. Ev sahibi hocaya ikram olsun diye bir tabak hoşaf getirmiş. Hoca da her zamanki gibi büyük bir iştahla kaşığı daldırmış hoşafa. Ama ne daldırma! Hoşaf öyle sıcakmış ki hocanın dili cayır cayır yanmış. Şimdi size hocanın ne yaptığını söyleyeyim. Kaşığı tekrar daldırmış hoşafa ama bu sefer ağzına götüreceğine tutmuş kulağına götürmüş. Ev sahibi şaşkınlıkla sormuş tabii. "Hocam, ne yapıyorsun öyle? Hoşafı neden kulağına götürüyorsun?" Hocamız o meşhur hazır cevaplılığıyla gülümsemiş ve demiş ki, "Az önce dilim yandı. Dedim ki kendi kendime, bari kulağım da yansın da ikisi bir araya gelince kulak misafiri oluruz, hoşafın sıcaklığından bahsederiz." Nasreddin Hoca'nın bu enfes fıkrasını beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Yeni Nasreddin Hoca fıkralarında görüşmek üzere.